Arkadaşlar Hacı Brothers'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bundan iki önceki videoda 19.000 dolar vurmuştum. Sonraki video için 10.000 dolar bakiye ayırmıştım. O videoda da tekrar 19.000 dolar vurdum. Yani bundan bir önceki video. Şimdi onun 10.000'ini de bu videoya ayırıyorum. İnşallah bundan da vururuz. Kanala abone olup videoya like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Like diyemedim ama anladınız siz onu. Daha fazla uzatmadan alıyorum direkt hemen. 4 scatter'la girdik bir de. 4 scatter'la girdik. Ne olur güzel bir ödeme. Sadece 2 tane scatter lazım şu an. Hadi oğlum. Hadi. 2 tane. Ay, bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım. Çok güzel olur böyle geçirsem. Bir tane. Onunu sikeyim, 2 tane attı. Ama artı bir spin niye verdi? Niye 1 veriyorsun? Niye 3 değil? Tamam. Bir tane daha lazım şu an sadece. Bir tane lazım şu an sadece. Hadi oğlum güzelsin. Daha da büyüdük. 3 spin. 5 spinimiz var. Çok güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ne kadar bu? Burası ne? 3300. Hadi bakalım. İki tane daha lazım sadece. Burası ne peki? 3200 daha. Burası ne abi? 4200. Burası nedir? 3700. 16K'da buradan aldık arkadaşlar. Yeter. 16K'da hala batmadık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.